Bir adam düşünün ya da bir kadın. Dışarısı içeriden daha iyi mesajıyla tüm dünyada ünlenmiş, aynı zamanda eleştirel ve aykırı tavrıyla sanat dünyasının dikkatlerini üzerine çekmiş. İcra ettiği sokak sanatı sayesinde bir ışık gibi parlayan ve sanatının mesajlarıyla, kendi tarzıyla, kimliğiyle, gizemli tarafıyla, sıra dışı büyüleyici sanatsal yaşam hikayesiyle karşınızda Banksy. Banksy'in sürükleyici ve topluma kazandırdığı eleştirel ve aykırı sanatının izlerini doğduğu ve büyüdüğü ülkeden başlayarak sürelim. Banksy'in gerçek kimliği bilinmemekle birlikte bazı kaynaklarda bin dokuz yüz yetmiş üç ya da yetmiş dörtte İngiltere'nin Bristol şehrinde dünyaya geldiği belirtilir. İşte onu ve sanatını gizemli ve çekici yapan şey de tam olarak budur. Kesinliğin bulunmayışı. Biz bugünkü araştırmamızı literatürde gerçeğe en yakın görünen bu iddia üzerine kuralım. Londra'nın iki buçuk saat batısında bulunan bu Bristol adlı şehirde evinin duvarlarını resimlerle donatan bir çocuk düşünün. Ebeveynleri onun her defasında duvardaki resimlerini silmeye çalışırken o, inatçı tutumuyla ve kararlılığıyla daha da anlamlı resimlerle geri dönecekti. Büyüdüğünde ise ilk duvar resimlerini, yani grafitilerini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Bristol sokaklarının duvarlarında sergilemeye başlamıştır. Zamanla siyasi ve hiciv dolu duvar resimleri dünyada günden güne nam salmıştır. Gerçek bir provokasyon kralı olan Banksy'in en meşhur grafitisi Girl with Balloon, yani balonlu kızdır. Elindeki kırmızı kalpli bir balonu uçuran kız çocuğuyla insanlara her zaman bir umut vardır mesajını vermiştir. Provokasyon demişken Banksy'in eseriyle ilgili şu parantezi açalım. Balonlu kızın olduğu şablon açık arttırmaya çıkarılır ve bir milyon avronun üzerinde satılan eser sanatçımızın kendi kurduğu düzenek tarafından parçalanır. Artık eserin yeni adı Aşk Çöp Kutusundadır. Sanatçıların eserlerini değiştirmeye ya da yeniden yorumlamaya açık olduğu bilinir. Ancak böyle itlaf derecesine varan bir değişim oldukça ilgi çekici olacaktı. Sanatçının tablonun tam satılmasından sonraki zamanı seçmesi de bir hayli dikkat çekicidir. Banksy mekanları da es geçmez. Seçtiği bir başka anlamlı mekanda Flower Tower'daydı.
Graffitide görmüş olduğunuz maskeli adam, İsrail ile Filistin'i ayıran Kudüs'teki duvarda yer almaktadır. Elinde molotof kokteyli şeklinde tutulan çiçekleri atmaya hazırlanan bu adam, barış hakkında bizlere ne söylemektedir? Sanatçı, önemli sosyal konuları kamuoyuna üstü kapalı ve ustaca sorgulatarak, bizlerin meselelere başka bir gözle bakmamıza sebep ve ilham olmaktadır. Brexit adı verilen İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasını da bir işçinin merdivenin üstünde on iki Avrupa Birliği yıldızına çekiçle vurarak yansıtmıştır. İnceden verdiği bu mesajla acaba insanlara ne demek istedi? Hadi yorumlarımızda bunları konuşalım. Banksy'nin bir diğer özelliği de kendini gizli tutarak dünyada büyük bir gizem yaratmasıyla anılması ve her zaman büyük şirketlerle anılmaktan kaçınmasıydı. Sanatını insanların dikkatini çekebileceği şekilde konvansiyonel olarak değil, aksine daha anlamlı yerlerde kullanarak başlığımızdaki gibi tam bir Robin Hood'luk yapmayı tercih etti. Eserlerinin yıllarca anılacağı malum. Peki bu günümüz Robin Hood'unun macerası sizce nereye kadar sürecek? Geceperestler Medya ve Akademi sizin için araştırmaya devam ediyor.